Finlandiya'nın Lahti şehrinden güzel bir cumartesi gününden vatanına, milletine, devletine ve bayrağına bağlı olan herkese selam olsun. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugünkü videomda sağlık sektöründe sağlık personellerinin almış olduğu maaşlar hakkında sizlere bilgi vermek istiyorum. Sağlık sektöründe sağlık personelinin maaşları sizler için internetten arayıp bulacağım otuz kadar mesleğin, sağlık sektörüyle ilgili mesleğin maaşını buldum ve bu mesleklerde maaşlar ne kadar sizlere aktarmaya çalışacağım. Dilim döndüğünce, becerim yettiğince. Çünkü bunlar teknik konular olduğu için belki bazı meslekler doğru olarak tercüme edilemeyebilir, edemeyebilirim. Ben bunları umarım başarılı olurum ama videoma geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. O hatırlatmayı beraber izleyelim.
Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler.
Hatırlatmayı izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün sizin de gördüğünüz üzere arkada devamlı gösteriyorum. Güzel bir hava var Lahti şehrinde. Güneşli bir ama serin bir hava. Gece saatlerinde fırtınanın gelmesi bekleniyor ya da kuvvetli rüzgar, bakalım göreceğiz. O yüzden fırtına veya kuvvetli rüzgar gelmeden bu güzel günün tadını çıkaralım. Ben şu anda balkondayım. Sanki sonbahar mevsimindeymişiz gibi bir his var. Serinlik, rüzgar. Aslında yapraklar sararmadı ama sanki sararmaya yakınmış gibi bir hava var burada. Balkonda hasta olmadan içeri gidelim. Hem o mesleklerin, sağlık sektörünün mesleklerinin maaşlarını hep beraber sizlerle bilgisayardan bakalım diyorum.
Sizler için Finlandiya'da sağlık sektöründeki meslek isimlerini internetten buldum. otuz kadar bir meslek listelenmiş burada. Sizler de onu görüyorsunuz. Ben Fincesini de gösteriyorum. Ayrıyeten Google çeviricinin Türkçe'ye çevirisini de göstermek istiyorum. Bunların birebir doğru çeviri yapılmadığını fark ettim. Çünkü bazı çeviriler hakikaten başka bir şey olarak çevriliyor. Google Türkçe konusunda pek sağlıklı çeviriler yapamıyor maalesef. Onları umarım bu mesleği yapan arkadaşlar anlarlar, anladıklarını umuyorum. Çünkü bu meslekler genelde Latinceden geldiği için bize öyle düşünüyorum en azından. Bunlar anlaşılır veya tahmin edilebilir mesleklerdir. Zaten birebir bir karşılığı var mıdır aynı mesleğin Finlandiya'da ya da Türkiye'de? Elbette nüans farkları olabilir diye ben düşünmekteyim. İlk önce yardımcı ekipman teknisyeni maaşını göstermek istiyorum. Bu birebir aynı çevirmiş bunu, büyük ihtimalle bu aynıdır diye düşünmekteyim. Çeviride bir yanlışlık olabileceğini zannetmiyorum. Burada size gösterdiğim maaşlar ortalama maaşlardır. Bunların daha yükseği de olabilir. Çünkü bir mesleğin kıdemleri vardır, vesairesi vardır. Bunları göz önüne alarak bu maaşları düşünün, öyle değerlendirin. Finlandiya'da her mesleğin bir sendikası vardır. İlk işe başlayanların maaşları biraz düşük olsa da zamanla yıllar geçtikçe bu artar. bir iki senelik tecrübesi olanlar üç beş senelik diye gider, sonra on iki seneliğe kadar gider. En azından ben öyle bir tablo bulmuştum. Ona göre sizlere konuşuyorum. Sizler daha iyi anlıyorsunuzdur büyük ihtimalle bu konuları. Yardımcı ekipman teknisyeni üç bin altı yüz otuz dokuz avro. Finlandiya'da maaşlar net olarak konuşulmaz. Brüttür bu maaş. Brüt, bundan vergisi vesairesi düşüldükten sonra elinize geçecek net maaş bu değildir yani. Artık vergi oranları bu ülkede kişiye göre değiştiği için kesin yaklaşık olarak şu elinize geçer ben diyemiyorum. Kiminin yüzde on vergi kesintisi vardır, kiminin yüzde yirmidir. Artık bu gelire göre değişmektedir. Şunu tavsiye ederim sizlere, yüzde yirmisi, yüzde yirmi beşini çıkın bundan, elinize geçecek maaş net olarak budur. O şekilde düşünebilirsiniz. Eczacı maaşı dendi. Eczacı maaşı olarak çevirdi Google bunu ama farmaseutti diyor. Çünkü iki defa eczacı olarak meslek Çevirisi yaptı. Birisi eczacıydı, onu çok iyi biliyorum. Bu da farmasevti dendi. Büyük ihtimalle bu mesleğin içinde ayrılan bir meslektir. Onu bilemiyorum. Maaşı üç bin iki yüz otuz beş avro brüt maaşı bu kadar. Bu rakamlar iki bin yirmi bir yılında alınmış rakamlar. iki yılda çok fazla bir değişiklik oldu mu? Olsa bile yüzde üç artmış olabilir. yüzde iki bilemeyeceğim. Öyle çok bir artış yok. Eczacının maaşı üç bin iki yüz otuz beş avro. Fizyoterapist maaşı, bu doğru olduğunu düşünüyorum çünkü fizyoterapist mesleğini Türkiye'den ben duydum. Onun maaşı iki bin sekiz yüz on sekiz avro brüt ortalama olarak. Daha yüksek alanda vardır. Bu en yüksekle en düşük maaşın ortalaması iki bin sekiz yüz on sekiz avro. Diş hekimi maaşı beş bin sekiz yüz seksen yedi avro. Hemen bakın sınıf atladık. İki kat neredeyse maaş arttı. Diş hekiminin bu da ortalama maaşı beş bin sekiz yüz seksen yedi avro. Bundan şöyle düşünün, daha fazla alanlar da var. Demin de dediğim gibi en yüksekle en düşük alınan maaşın ortalaması bunlar. Diş hekimi mesleği olanlar iyi para kazanıyorlar diyebiliriz. En azından diğer sağlık meslekleriyle karşılaştırdığımız. Diş teknisyeni maaşı o daha biraz daha azalıyor. üç bin yüz altmış sekiz avro almakta diş teknisyeninin maaşı. Gene bu da iki bin yirmi bir yılında alınan rakamlar bunlar, üç bin yüz altmış sekiz avro. Arkadaşlar burada sağlık sektöründen sorumlu maaşları veren, sağlık hizmetini vermekle yükümlü olan belediyelerdir. Yani sağlık kuruluşları belediyelerin altında çalışırlar. Devletin Sağlık Bakanlığı bunları sadece kontrol eder, kuralları koymuştur. Belediyeler sosyal hizmetlerin yanı sıra sağlık hizmetleri de vermek zorundadırlar belediye sakinlerine. Bunu da ayrıca not etmenizi isterim. Sistem farklıdır Türkiye'ye göre. Bir sonraki mesleğimiz ayak hastalıkları uzmanı maaşı, ayak terapisti deniyor. iki bin yedi yüz on altı avro ortalama maaş. Bir de burada özel sektör hastaneleri falan çok fazla değildir. Özel muayenehaneler vardır ama öyle Türkiye'deki gibi, Türkiye'de de yok artık biliyorum ama o kadar çok yoktur. Çünkü devletin vatandaşlarına sağlık hizmeti vermesi yükümlülüğüdür. Özel sektörde çalışan sağlık personeli belediyenin sağlık kuruluşlarında çalışana göre daha fazla maaş alırlar. Onu da ayrıca belirtmek isterim. Burada saçma bir çeviri yapmış Google, kitleler öder ne demekse. Masajcı arkadaşlar bu. Masör. Masörün maaşı iki bin üç yüz doksan bir avro ortalama maaşı. Gene bu Rakamlar iki bin yirminin rakamları. Zaten burada da bu internet sitesinde de uyarıyor. İşin, mesleğin, yaptığınız işin niteliğine göre değişmektedir bu alınan maaş. Ebe maaşı üç bin dört yüz seksen altı avro. Ebelerde iyi maaş alıyor kanımca, elbette bilmiyorum ama sıradan bir çalışan için iyi maaştır bu. Ben öyle düşünmekteyim. Tabii mesleğin zorlukları nedir onu bilemeyeceğim. Laboratuvar asistanı maaşı üç bin yüz otuz dört avro alıyor. Ebeden daha az alıyor. Ortalama maaşı üç bin yüz otuz dört avro. Belediye sağlık kuruluşlarında çalışanlarla özel sektörde çalışanların arasında öyle çok bir ahım şahım fark yok maaşlarda. Bakıcı maaşı demiş. Arkadaşlar bu böyle bir meslek Türkiye'de yok veya pratisyen hemşire denilebilir buna. Çünkü bu hemşirenin birazcık da yardımcısı gibidir. Hemşirenin yaptığı işleri kısıtlı olarak yapar eğitiminden dolayı. Bir sonraki aşama zaten isterse bu pratisyen hemşire hemşirelik eğitimi alabilir, hemşire olabilir. Bunların maaşı iki bin sekiz yüz elli altı avro. Öyle ahım şahım bir para aldıklarını söyleyemeyiz Finlandiya şartlarında. Doktor maaşı şöyle gözlerim al taşı gibi açıldı. altı bin beş yüz yetmiş beş avro, bayağı iyi maaş alıyorlar. Bu doktor maaşı genel hastalıkları doktoru mu, içeriği nedir onu bilmiyorum. Öyle bir bilgiye rastlayamadım. Daha doğrusu çok fazla vakit harcamak istemedim. Elbette bulunur bunun ayrıntılı bilgileri internette. Özel sektörde doktorların maaşı sekiz bin altı yüz altmış dokuz avro daha fazla. Belediyelerde çalışanların maaşları ise dört bin iki yüz yetmiş iki avro. Yani özel sektörde daha iyi maaş alıyorlar bu doktorlar. Artık bunun içeriği, uzmanlığı nedir ona göre de değişiyor olabilir. Doktor olarak gelirseniz bu ülkeye iyi maaş alırsınız. Çalışma koşulları da Türkiye'den çok çok iyidir diye ben düşünüyorum. Çünkü bir hastaya randevu verildiğinde beş dakikada Beşiktaş yapmıyorlar burada. Randevu neyse yarım saat ise yarım saat o hastayla vakit geçiriyorlar. O hastanın derdiyle ilgileniyorlar ve baktıkları hasta sayısı günde bellidir. Optikçi maaşı gözlükçü maaşı olarak çevirmiş bunu. üç bin beş yüz otuz üç avro. Özel sektörde iki yüz avro kadar biraz fazla alıyor. Belediyede ise üç bin avro kadar bir ücret alıyor, maaş alıyor optikçi. Ve tekrar eczacı olarak karşımıza çıktı. Demin de dediğim gibi bu eczacı Olabilir, bilemeyeceğim ama maaşı dört bin altı yüz altmış beş avro. Tabii bu eczacılık mesleği büyük ihtimalle tahmin yürütüyorum. Şöyle düşünüyorum biraz da. Belediyenin sağlık kurumlarında bunlar iş bulamıyorlardır. Çünkü eczaneler Türkiye'de olduğu gibi özel sektörün elinde. Psikolog maaşı üç bin dokuz yüz altmış dört avro, dört bin yirmi dört avro özel sektörde alıyorlar. Belediyenin kurumlarında, sağlık kuruluşlarında çalışanlar ise üç bin dokuz yüz elli yedi avro alıyorlar. Yani dört bin avro civarında diyebiliriz biz bunu. Bu rakamlar da iki bin yirmi bir yılının rakamları, eski demeyin. Dediğim gibi yüzde iki, yüzde üç bir fark vardır. Çok fazla bir fark yoktur bu ülkede. Enflasyonun çok düşük olmasından dolayı. Psikoterapist maaşı bir sonraki mesleğimiz üç bin sekiz yüz üç avro. Özel sektörde üç bin yedi yüz doksan üç avro alıyor. Belediyede üç bin sekiz yüz sekiz avro alıyor. Daha fazla alıyor gibi görünüyor. Ama arada öyle bir ahım şahım bir fark yok. on avro bir fark var ayda. Konuşma terapisti maaşı, artık bu Türkçe'de ben böyle bir meslek duymadım, bilemiyorum. Konuşma terapisine gidildiğini duydum ama konuşma terapisti diye bir meslek var mı onu bilmiyorum. Var olduğunu kabul edeceğiz artık. Google'a güveneceğiz. Onunla maaşı üç bin sekiz yüz altmış yedi avro. Özel sektörde bu dört bin seksen sekiz avro aylık maaş ediyor. Belediyede ise üç bin yedi yüz kırk altı avro. Bu ikisinin ortalaması üç bin sekiz yüz altmış yedi avro. Diyetisyen maaşı üç bin altı yüz on avro. Özel sektörde büyük ihtimalle bu diyetisyen mesleği yok mu bilemeyeceğim. Öyle bir bilgi burada yazmıyor en azından. Röntgen hemşiresi maaşı üç bin iki yüz altmış avro. Röntgen hemşiresinin özel sektördeki maaşı üç bin yüz yirmi üç avro. Belediyede ise daha yüksek üç bin iki yüz seksen beş avro. Hastane fizikçisi maaşı o. Bu da hiç fena değil. beş bin dokuz yüz on avro arkadaşlar ortalama. Bunun da özel sektördeki bir karşılığı, almış olduğu bir maaş yok. Hastane, özel hastaneler bu ülkede çok nadirdir. Belki yoktur. Hastane fizikçisiyseniz maaşınız beş bin dokuz yüz on avro. Genetikçi maaşı, genetikçi diye çevrilmiş bu. Büyük ihtimalle var böyle bir meslek Türkiye'de de. Onun da maaşı hiç fena değil. beş bin yedi yüz seksen iki avro belediye sektöründe alıyor. Büyük ihtimalle de Özel sektörde çalışan, bu mesleği yapan yok. Tek bir maaş var. Bu da gerçi belediye sektöründe çalışanların en düşüğüyle en yükseği arasındaki bir ortalamadır diye ben tahmin ediyorum. Hastane kimyageri maaşı beş bin altı yüz yirmi avro. Hiç fena değil bence. Belediye sektöründe sadece bunlar çalışıyor. Büyük ihtimalle burada özel sektör maaşları yazmamak. Hastane mikrobiyoloğu maaşı. Wow. Bu da doktor kadar maaş alıyor desem olacak. altı bin yüz seksen dokuz avro. Bütün ülkenin ortalaması alınmış bunda. Hiç de fena değil brüt olsa dahi. Burada gene bir meslek bulamadım ben. Herhalde bu hastane biyoloğu deminki miydi bilemeyeceğim. Bunu anlamış değilim. Deminki mikrobiyologtu, bu da ha, hücre biyolojisi. Ama bu meslekle ilgili bir maaş bulamadım. Hemşire maaşı, bu gerçek hemşire arkadaşlar. üç bin iki yüz altmış bir avro, fena değil. Doktorun yarısı kadar maaş alıyor. Özel sektörde üç bin yüz yirmi dokuz, belediyede daha fazla alıyorlar. üç bin iki yüz yetmiş iki avro. Ağız hijyeni, hijyencisi maaşı, hijyenist maaşı, oral hijyenist öyle çevirmiş. O da ağım şahım bir maaş almıyor. iki bin sekiz yüz yetmiş iki avro. Özel sektörde üç bin yirmi altı avro aldığı belirtiliyor. Bu da sağlık hemşiresi. Artık bu hemşire ama dediğim gibi artık uzmanlığımı yaptığı işe göre mi değişiyor bilmiyorum. Sağlık hemşiresi maaşı iki bin sekiz yüz seksen sekiz avro. Hiç öyle ağım şahım bir maaş değil. Finlandiya şartları göz önüne alındığında arkadaşlar. Özel sektörde üç bin elli dört avro maaş alıyor. Devlet de üç bin iki yüz on sekiz diyor burada. Bir de belediyede daha düşük alıyormuş, iki bin sekiz yüz seksen iki. Ortalama maaşı iki bin sekiz yüz seksen sekiz. Bunların da yüksek alanı vardır ama eğitime göre, aldığınız uzmanlığa göre değişmesi gerekiyor. Büyük ihtimalle bunlar değişiyor. Bunun Türkçesini bulamadım. Mesleki terapist deniyor. Uzman mıdır bilemeyeceğim ama faaliyet terapisti olabilir. İş ve uğraşı terapisti herhalde. El işiyle falan terapi ediliyor mu hastalar bilemeyeceğim. Tahmin etmişsinizdir doğru mesleği, bu ünvanı bana yazın. Mesleki terapist denmiş burada ama ben emin değilim. Yorumlarda bana bunu yazarsanız ben de sizden bir şeyler öğrenmiş olurum. Onun maaşı iki bin sekiz yüz seksen yedi avro. Özel sektörde üç bin yüz otuz avro. En fazla herhalde iki bin yedi yüz doksan iki Avroda diğer belediyede, resmi kurumlarda aldığı maaş. Böyle bir bilgilendirme videosuyla karşınıza çıktım. Umarım bu sağlık sektöründe çalışanlar, doktorundan tutun artık hemşiresine kadar diyeyim. Bakın daha değişik ne kadar çok meslek varmış. Ben bile bunları yeni duyuyorum birçoğunu. Sağlık sektöründe Türkiye'de mi daha iyi maaş alıyorsunuz? Alım gücüne göre, satın alma gücüne göre Finlandiya'da mı? Sizler karşılaştırın. Ben Finlandiya'daki maaşları sizlere gösterdim. Türkiye'deki maaşları bilmediğim için bir karşılaştırma yapabilmem mümkün değil. Ama burada bu ülkede eğer çiftseniz, evli veya değil, aynı konutta yetişkin biriyle yaşıyorsanız ikinizin de işe gitmesi lazım ki giderleri ortak paylaşabilirsiniz. O şekilde biraz rahat edersiniz. Bir şeyler biriktirebilirsiniz. Finlandiya'nın kira giderleri vesaire, evlerin, konutların aidatları, bunları da alt alta üst üste toplayıp ne kadar cebinize para kalır kalır mı onu da hesaplayabilirsiniz. Bunlar yaşadığınız yere göre değişir. Örneğin Helsinki bölgesinde yaşayan ve çalışan insanların maaşı diğer yerlerden biraz daha yüksektir. Çünkü ülke bölünmüştür bölge bölge. Ucuz yerde yaşayan biraz daha düşük maaş alır, adaletli olsun diye. Giderlerin yüksek olduğu başkent gibi yerlerde biraz daha fazla maaşlar yüksektir. Çünkü orada kiralar da yüksektir, konutlar da yüksektir. Giderleriniz yüksektir. Burada bu ülkede kendi eviniz dahi olsa konutunuz en az üç yüz avrodan başlamak üzere sadece sitenin aidatı vardır. Bunun için elbette ısınma vesaire de dahildir, emlak vergisi, ama elektrik, su ayrıyeten alınır, benzin paranız, işe gidip gelirken vesaire, bunları da alt alta üst üste koyup kendiniz hesaplayabilirsiniz. Bir videomun daha sonuna geldik. Tekrar Finlandiya'nın Lahti şehrinden vatanına, milletine, devletine ve bayrağına bağlı olan herkese selam olsun diyorum. Böyle videolarımı beğeniyorsanız bana yorum yazabilirsiniz. Yorumlarda başka mesleklerle ilgili sizlere, başka mesleklerin maaşları ile ilgili sizlere videolar hazırlayabilirim. Genel olarak hazırlayabiliyorum. Çünkü hepiniz de biliyorsunuz, sağlık sektöründe dahi tek bir mesleğin altında dahi birçok uzmanlıkları, kıdemleri, kademeleri var büyük ihtimalle. Onları benim ulaşabilmem için çok çalışmam lazım. Ulaşmam belki mümkündür ama ben onları anlayabilecek ve size aktarabilecek miyim? O işte bütün sorun. Çok çalışmak gerekiyor. Bu şekilde bence daha iyi fikir verir.
Sizler bilirsiniz zaten. Mesela uzmanlığa gidince daha fazla maaş alabileceğinizi tahmin edersiniz. Bunlar fikir vermek için Finlandiya'daki sağlık sektöründe alınan maaşların ortalamasıdır. Bu o mesleklerin ortalaması, zaten bunu başta da söyledim. Bundan ortalama demek en düşükle en yükseğin ortalaması demek, ikiye bölünmesi demek. Çıkan sonuç budur. Siz de bunun en yüksek maaşı ne kadardır veya en düşük ne kadardır diye düşünebilirsiniz, tahmin edebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşelim demeden önce kanalıma abone olduğunuz, videolarımı beğendiğiniz, sosyal medyada paylaştığınız ve yorum yazdığınız için önce teşekkür etmek isterim. Bir sonraki videomda görüşelim. Sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.